Merhaba arkadaşlar, Minecraft Bedwars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bedwars'ın yeni bölümündeyim. Ee, arkadaşlar Minecraft'ta ee, Bedwars'tan ikili modda oynuyorum ama tek başımayım şu an arkadaşlar. Böyle bir şey denemek istedim. Ee, ikili modda acaba tek başıma ne kadar hayatta kalabilirim? Yani okla ne kadar hayatta kalabilirim sadece pusarak. Onu denemeye çalışacağım bu oyun. Aslında çok pusmayacağım. T N T oyunu falan yapmaya çalışacağım. T N T yani T N T oyunu yapmaya falan çalışacağım eğer yapabilirsem tabii. Ee, şu karşıdaki arkadaş tekse ona direkt saldırabilirim aslında. Yok sarı mı? Yani sarı tek yok, sarı tek değilmiş, tamam. Ee, aslında bir de bir ok alsam en başından çok iyi olur. Ee, çünkü yani gelen giden saldırılara karşı iyi olur. Ee, önce şu yatağı bir kaplayayım arkadaşlar hemen. Şöyle. Evet bak mesela görüyor musunuz hemen nasıl geliyor? on bir. Mesela ben buradan ok aldım. Yayı aldım. Yayı aldım. Bir de şunu hemen alalım bakalım. Ne yapıyor bu arkadaşım? Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki sen orada? Ne yapıyorsun ki? Ne yapıyorsun? Hayır şu an ne yapıyorsun? Pingin var zaten. Daha ne yapıyorsun arkadaş? Sen, ben, ben bir şey diyeceğim. Yani bu oklar olmasa zaten bu oyunda vay benim halime. Ya arkadaş git başından ya. Oğlum düşsene aşağıya. Şu aradan vurabilir miyim? Kaç tane okum var bu arada? Oğlum altı tane okum kalmış. İlla ki yani illa ki gelecekler. Yani illa şöyle çat vurabilir miyim? Vuramadım, bekle. Oğlum düşsene aşağıya lan. Oğlum, oha ne yapıyorsun? Düştü bir kere aşağıya. Şu an bana küfür ediyor olabilir. Oo, bayağı milletin yatakları falan gidiyor herhalde. Oğlum bu sesler ne? Yeter artık. Ha sarıya sal yok, sarıya da saldırmıyorlarmış. Ya böyle bu okun olması bu oyunda bu yüzden yani benim için ya. Şu oyundan da sesini az bir, az bir şey kısayım da arkadaşlar. Belki rahatsız olanlarınız vardır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani bu adam buraya gelebileceğini düşünüyor mu acaba? Ya bence... Oğlum bu ne? Beyaz da gelmiş yanıma. Bu ne? Ben bittim ya. İki taraftan da saldırı. Bu arada yirmi dokuz tane, yirmi dokuz tane ok beni fazla kurtaracağını zannetmiyorum ama bakacağım. Yine de duruma göre. Sarıdan bir tanesi hala ortalıkta yok. Beyaz buraya kadar gelmiş. Evet, dibime kadar. Hiç fark etmedim. Ben ikisini bence alırım ya. Bakalım inşallah. Beni elemeye çalışacaklar dedik başta büyük bir ihtimalle. Bir tanesini aşağı at.
Ya kaç tanesi, kaç tanesi sıkayım? Bir tanesi, bir tanesini vurdum. Şuna da gel. Sen de gel. İkisi de aşağı düştü sanırım. Yok, aşağı düşmemiş. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun öyle Dingo'nun ahırına gelir gibi? Nereye geliyorsun öyle Dingo'nun ahırına gelir gibi aynı? Nereye geliyorsunuz ki yani öyle? Yani burası şey değil yani, öyle basit bir yer değil yani. Ben oku iyi kullanıyorum adamı. Oku iyi kullanabiliyorum. Allah'a şükür ya. O kadar dönmedim. Hah. Gelirsen öyle ölürsün işte kankam. Yani ben sana e, diyorum ki niye geliyorsunuz ki benim yanıma? Oh, gelen gidenler bayağı var ya. Yani burada bayağı bana oynayacaklar galiba. Şu an böyle bir şey yok. Ben biraz bu arada gideyim hemen okları çoğaltayım. Adamlar ölmüşken hem de fırsat kollayayım. Evet. elli beş tane güzel. Güzel güzel. İyi okum var. Adamlar galiba buraya gelmekten vazgeçti. Ee, onları burada okla ben soğuturum. Yani okla soğuturum buraya, buraya gelmesini. Tamam, buraya, buraya gelen yok hala, güzel. Bu arada şu ıı, adamlar iyice bana, yani bana oynadıkları için arkadaşlar şu an kendimi biraz savunamıyorum. Kusura bakmayın siz de onun için. Ya sen aşağı düşmekten sıkılmadın mı adam? Gel buraya gel. Aha, yatağını aldı. Alın lan yatağını, ben size destek çıkıyorum. Destek çıkıyorum sana, yeşil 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 lan, yeşil yapma lan. Şöyle gelen giden var mı? Gelen giden yok, güzel. Artık bir e, demirden bir kılıç yapsam, e, demirden bir kılıç yapsam çok iyi olur. Çünkü direkt gelen saldırılara karşı tahta kılıçla saldırmayalım. Evet. Ya iyi ya böyle. Tamamdır. Ee, aha sarı gel, sarılar bittiniz siz bu arada, biliyor musunuz? Yani bu sarıların bu aha kim son vuruş yapmış? Sarı. Şimdi bak şimdi e, bittin işte. Şimdi bunun no, şimdi ne olacağını biliyor musun kendine? Sana ne olacağını biliyor musun? Oo. Nereye? Nereye? Nereye sen birader? Oo, combo yapmazsın ya. Combo yaptın. <laughs> Son vuruş mu yaptın lan, yoksa son vuruş yapmamışım. Evet, sarının, sarılar bu arada gitti arkadaşlar. Ee, yeşil de <laughs> beyaz öldü az önce. Ya ben oku bu yüzden aslında önemli buluyorum yani. Okla pusabilirsiniz böyle. Yani ben pusmak için oynamıyorum. Görüyorsunuz tek başıma girdim. Zaten bunu denemek için dedim. Bir yandan da. Ee, şu an e, yani mesela kötü bir şey ama şey mesela yani bence çok fazla da aşırı derecede pusma yapmayalım. Ben genelde sevmiyorum. Ama yani yine de böyle zevkine bir gireyim dedim. İnşallah oyuncular bana sövmüyordur. Şu an ben de, e, sohbet kapalı olduğu için şu an ne yazdıklarını falan hiçbir şey göremiyorum.
Ee, açmayacağım da sohbeti zaten ya. Sohbetin ee, fazla argo içerdiği, içerdiği için açmak istemiyorum. Tabi açanlar var arkadaşlar videolarında. Hadi ben seni tamamlayamadığın yolu tamamladım, hadi gel. Gel. Gel bakayım. Ben o kadar bu yolu uğraş, bu yol, bu yola uğraşıyordum tamamlamak için. Ben de geldim. Gel bakayım. Şimdi ben yeşille geldim. Oo, ben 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 şu diamond'ı alayım. Diamond'ı bir alayım. Oo, aşağı düşüyordum az önce. Neyse tamam. Gelen giden var mı? Gelen giden yok. Güzel. Güzel. Evet, şu an base'e geldim. Biraz daha ok yapayım. Bayağı ok, bayağı ok yaptım. Okum bayağı yeter artık. Ok harcamama gerek yok. Ee, şimdi ne yapacağım? Biraz daha diamond olmasını bekleyip diamond'a gideceğim. Aslında şu karşıya da gidip bir şey alabilirim. Aslında benim yatağı versek aslında iyi olur. Çünkü yatakla artık bir işim yok. Ee, şu tarafa, ben şu tarafı da bir tamamlayayım arkadaşlar. Belki beyaz bana bir saldırı falan yapar. İki kişiler mi beyaz? Beyaz aynen iki kişi. Ee, sarı zaten çöktü. Ben e, yeşil tek başına. Ama pembe lan, az önce buna, bunlara saldıran kimdi? Yeşil son vuruş yemiş galiba arkadaşlar. Şu ben e, bu şeye gideyim. Turkuaz, yok, turkuaz benim. Bu pembeye bir gitsem bu pembe hiç gözükmüyor. Benim yatağı artık alabilirler. Önemli değil yatak da. Ben şuraya bir gideyim. Ee, nasıl diyeyim? Ne dönüyor, ne dönüyordu ona ya? Ha, pembe pembe. Pembeye bir gideyim. Aklım karıştı, kusura bakmayın arkadaşlar. Şu pembeye bir gideyim. Nerede bu? Gideyim bir yatağını alayım. Eğer alabilirsem inşallah tabii. Bir dakika, yat canım gitti. Tamam. Evet, şimdi pembeyi ara bulabilirsin. Ara bulabilirsen. Hadi bakalım. Bu, bu merdivenlerde, bu oyunun, bu sunucuda arkadaşlar merdivenlerde bug var. Neden olduğunu bilmiyorum. Merdivenler o yüzden güvenli değil. Merdivenlere doğru kaçmayın hiçbir zaman. Bakar mısınız? Bakın bug var merdivenlerde. Onun için merdivenlere gitmeyin diyorum ben size. Evet. Tamamdır. Şu şekilde pembeye doğru ilerliyor, ilerliyorum bakalım. Şu an beş öldürme var. Bir de yatak kırma ve son vuruş olsa çok daha iyi olur. Bunun yanında. Ee, inşallah onlar, onlar da olacak ya şimdi. Bakalım. Pembe mesela şu an orada. Beni gördü mü? Şöyle saklansam aslında çok güzel olur. Benim yatağımı almalarını istiyorum ama. Pembeyi aslında gidip son vuruş yapıp direkt alabilirim de yalnız şeyim yok. Ee, maalesef yetişmez zamanım bunu öldürsem de. Şu Diamond'ın burada saklanıp aslında beni görmemesini sağlayabilirim. Ama ıı, bir yandan da bilmiyorum yani beni görebilir. Direkt saldırıp öldürebilirim. Şu Diamond'ın buraya gelip üstündeki yazıyla beni, beni, beni belki karıştırabilir arkadaşlar. Onun için Diamond'ın burada duracağım. İnşallah bu tarafa doğru gelmez bu arada. Ben, hatta ben bir gideyim. Şu yeşile doğru bir gideyim de şu yeşilin e, malzemelerini alayım arkadaşlar. Malzemelerini dediğim yani altını, demirini falan alayım. Tamam.
Bir dakika durun bakayım. Tamam. Şimdi buradan ne yapacağım? Ee, şunu tamamlayayım. Hatta T N T yapayım. Dur T N T. Hiç onlarla uğraşmama gerek yok. T N T. T N T oyunu yapacaktım zaten ben de. T N T oyunu yapalım bir. Ee, tamam arkadaşlar. Şimdi şu Diamond'dan da bir kılıcımızı bir güçlendirelim. Tam olsun. Tamam. Bu tam. Güzel. Ee, buradan zırhı güçlendirebiliyor muyuz? Zırhı da güçlendirelim. Evet, zırhım da güçlendi. Tamam. Şimdi on numara bir hem zırhım var arkadaşlar hem de e, şey var. E, T N T var. Şimdi T N T oyunu yapacağım. E, bunu ilk defa görüyoruz, göreceksiniz benim kanalımda arkadaşlar. Yatak kırılır. Önemli değil. Önemli değil. Önemli değil. Hiç önemli değil yatak. Yatak hiç önemli değil. Canımız sağ olsun. Gizli gizli. Gizli gizli. Gizli gizli. Gizli gizli. Şunu alalım. Buraya gelirsen ölürsün kankam. Buraya gelirsen ölürsün. Patla T N T. Gel bakayım. Gel gel. Gelsene. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var kanka? Ne var? Ha? Ne var? Öyle düşersin işte aşağı. Öyle aşağı düşersin işte bir daha bana artist yaparsan. <laughs> Evet. Aslında beyazlı da gidebilirim ben. Beyazlı gidebilirim aynen. Beyazla git. Ben beyazlı bir T N T oyunuyla yok et. İnşallah tabi. Yapabilirsek. Bir dakika dur bakayım. Şuraya hemen şey yapayım. Hı, güzel. İnşallah beyazda da ok yoktur. Ben az önce beyazda bayağı bir T N T şey, ok oyunu yapmıştım. Bu arada şunları hemen hızlı yapmam gerek de şu etrafa bakarak yapıyorum. Yavaş yapıyorum o yüzden arkadaşlar. Evet, son vuruş yaptığıma göre muhtemelen direkt buraya geleceklerdir. Ben de beni haritada falan aralarsa çok güzel olur. Oh geldim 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 geldim. Oğlum nasıl? Ne oldu? Ha, tamam beni kimse görmüyor. Kimse görmüyor, güzel. Şöyle bir yaklaş, üste çıkayım, üste çık çık üste çık üste İsmail. Üste çık. Çık lan çık lan çık lan çık lan. Lan canım gidecek lan. Abi öldüm ya öldüm ya. Neyse tamam, canı sağ olsun, canı sağ olsun, canı sağ olsun, canı sağ olsun. Az önce orada bug'a girmeseydim alırdım ben bu oyunu ya. Vallahi bug'a girdim az önce ama şu an birinciyim. Sol altta gördüğünüz gibi. Ee, neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ya birinci çıkamadık, bu kötü oldu ama yani yine de şey e, az önce bug'a girdi. İşte bu merdivenler, bu sunucunun buyu çok kötü. Ee, umarım yakın zamanda düzeltilir. Ee, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Biraz kısa bir video olduğunun farkındayım. Ee, şimdilik biraz böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer Bedwars videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.